Perdeni aç. Ah Ofelya. Bu şehir hiç bu kadar sessiz olmamıştı daha önce. Hiç bu kadar çok duyulmadı yanaktan süzülen acının yere düşünce çıkardığı ses. Kaç kez geçtim sokağından kim bilir. Elimi yumruk yapıp seni görebilme umudunu gözlerime yükleyip kaç kez pencerene baktım kim bilir. Sana gönderilmeyecek mektuplar biriktirdim. Ah Ofelya, geceleri geç yatardın bilirdim. Benimse yüreğim sıkışırdı duvar diplerinde. İnandığım bütün masallardan rol çalan, yalancı bir gökyüzünün güzelliğine verdim güzelliğimi. Birlikte içtiğimiz bütün kahvelere fazladan hatır yükleyip katık ettim suyuma. Kendime okkalı yalanlar söyledim. Ah Ofelya, uzatamam ellerimi bulunduğun tarafa. Ellerim genellikle kendi koynumda karıncalanır. Bazen de gökten yağan ümitlerden pay alma telaşında. Başlangıcı olmayan sonlar bitmez Ofelya. Ama yine de son kez aynı şiirden geçirelim bakışlarımızı. Son kez aynı sigara. Ah Ofelya, korkarım sana günahlarını hatırlatmaktan. Sen bana bakma. Benimki güneşin erken battığı bir dünya. Gözlerimin altındaki nemli kuytuluklar, alnımda biriken yazının mürekkep kuyusu. Ellerimden kendi suretimi izliyorum. Bir selamet türküsü ıslığımın ucunda. Sen bana bakma. Gelmediğin her gün kış yeniden bastırır burada.